Merhabalar, bugün sizlere FX ve değerli metallerdeki gelişmeler hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Yeni haftaya ons gümüşte yaşanan hızlı hareketle başladık. Ons gümüş, cuma kapanışına göre yaklaşık %5 artıda haftaya başlarken sonrasında da yükseliş devam etti ve pazartesi günü 30 dolara kadar ulaştı. Bu seviye 2013 yılından bu zamana test edilen en yüksek seviye. Geçtiğimiz haftalarda GameStop gibi hisselerde gördüğümüz Reddit yatırımcılarının örgütlenmesi ve kısa pozisyonları sıkıştırma hareketini son günlerde gümüşte de görüyoruz. Tabii emtia piyasasının hisselerden daha farklı yapıda olduğunu ve gümüşün CME vadeli piyasasında 2020 yılında ortalama işlem hacminin 11 milyar dolar olduğunu da hatırlatmakta fayda var. Ki zaten sonrasında da CME'den gelen marjin artışı ile gümüş fiyatlarında gerileme gördük. Spot'ta 27-28 dolar civarında fiyatlanan gümüşte opsiyon piyasasında da daha önce görmediğimiz şekilde 90-100 kullanım fiyatlı alım opsiyonlarında da derinlik oluşmaya başlaması dikkat çekici. FX piyasasına bakarsak G10 para birimlerinin genelinde geçtiğimiz hafta ekside hareket vardı. Haftanın ilk işlem gününde de bu hareket devam etti. Dolar endeksi pazartesi günü 91 üzerine yükselerek 90.60'daki 50 günlük hareketli ortalamasını aşarken dolar endeksi içerisinde en fazla ağırlığa sahip para birimi olan euro dolar karşısında değer kaybetmeye devam etti ve euro dolar paritesi 1.20.80 seviyelerine geriledi. Teknik olarak bakarsak 50 günlük hareketli ortalaması altına yerleşmesi parite için negatif olurken hareketin devam etmesi durumunda 1.20 psikolojik seviyesinin ardından şu an 1.19.60'da bulunan 100 günlük hareketli ortalama hedeflenebilir. Daha kısa vadede ise 1.20-25 seviyesinde bulunan Bollinger alt bandı pariteye destek sağlayabilir. CFTC verilerine bakalım. Piyasadaki uzun pozisyonların hala fazla olduğunu görüyoruz. Altın vadelilerinde uzun pozisyon oranı %85, Euro vadelilerinde ise %77. Belirgin artışın altın kontratlarında yaşandığını görüyoruz. Piyasada dolar kısa pozisyonlar artmaya devam etmiş. Bu hafta veri takvimi yoğun olacak. Haftanın en önemli verisi ise her ayın ilk cumasında olduğu gibi Amerika tarafından gelecek olan tarım dışı istihdam verisi. Beklenti 50 bin artış olacağı yönünde. Geçtiğimiz ay 140 bin azalma görmüştük. Ayrıca İngiltere Merkez Bankası faiz kararı da açıklanacak. Bankanın bu toplantısında negatif faizi tartışacağı konuşulmakta. Fakat piyasa beklentisi hemen şu an uygulanacağı yönünde değil. Yine de banka bu konuda mesajlar verebilir ve olası bir gerileme durumunda GBP-USD paritesinde 1.35-30 seviyeleri hedeflenebilir. Burası 50 günlük hareketli ortalamaya denk gelmekte. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca tüm bu ürünlerde farklı varlık sınıfı alternatifleriyle iş yatırım aracılığıyla işlem yapabileceğinizi de eklemek isterim.